Buna asla izin vermem. Senin yüzünden.
Yine ne yaptım ya?
Mavi Ay okulun okçuluk takımı oldu. Dağdan gelip bana kulüp kuruyorlar. Olmaz. Buna asla izin vermem.
Niye bana bağırıyorsun ya? Elçiye zeval olmaz.
Cezeval olmaz ama yazık olur. Anladın mı beni? Çık git. Sinirimi senden çıkartmayayım.
Cenk gerçekten özür dilerim. Ne olur bana pençe olmak için bir şans daha ver.
Dalga geçiyorsun değil mi? Dalga geçiyorsun herhalde. Mavi Ay'a senin yüzünden yenildik. Bir de gelmiş hala bir şans daha verdi ya. Ya bir de plaket verelim istersen.
Bak, şu an kızgınsın anlıyorum. Ama bizim önümüze bakmamız lazım Cenk. Bak, turnuvada daha dört tane oyun var. Belki oyunlarda bana ihtiyacın olacak. Mesela mangal oynamayı biliyor musun? Ben biliyorum.
Senin neyi bildiğin benim umurumda değil. Ama sana bilmen gereken bir şey söyleyeceğim. Sen bir pençe değilsin. Şimdi okçuluk takımı ile ilgili halletmem gereken şeyler var. Seninle uğraşamam. Çekil.
Oo, kimler gelmiş Mavi Ay? Çok beklettim Mavi Ay.
Biz bir, iki, üç, dört, beş kişiyiz. Biz eğilmez, bükülmez dengedeyiz. Kimler gelmiş Mavi Ay? Çok beklettim Mavi Ay. Her yeni bir gün bize yeni bir olay.
Evet, bu büyük haberin şerefine ilk açtığımda hepinize benden birer çay.
Çay mı? Ne pintisin be. İnsan gazoz falan alır.
Artık onu içmek yok kardeşim.
Çay iyidir, hararet alır.
Dün karşılaşmada çok iyiydiniz, tebrik ederiz.
Sağ olun.
Gerçekten Mavi Ay bir başkaymış.
Biz demiştik demek istemiyoruz ama.
Duyduk duymadık demeyin arkadaşlar. Temrenli'nin en havalı okçularından oluşan takım Mavi Ay okulumuza giriş yapmış bulunmaktadır.
Biz demiştik.
Biz de Mavi Ay'a katılmak istiyoruz.
Her zaman bekleriz.
Evet, kabul edelim. Hiç bu kadar havalı olmamıştık. E rüzgarı arkamıza almışken turnuvada ikinci oyunun ne olduğunu konuşalım mı artık?
Elif nerede?
Lavaboya kadar gitti, gelir şimdi. Hadi.
Cenk, nasıl oldun? Daha iyi misin?
Evet, iyiyim. Ha, bu arada e, hediyen için de çok teşekkür ederim.
Kendim yaptım. Sevdin mi?
Bayıldım.
Cenk, ben gerçekten çok özür dilerim.
Niye? Ne oldu ki?
Ya bayılmam bir türlü gözümün önünden gitmiyor. Yani belki de şu hile olayını biraz fazla abarttık. Ya bilmiyorum. Bizi affedebilecek misin?
Hadi ya. Vallahi mı?
Diğerleri sana kızgın. Ama ben gerçekten vicdan azabı çekiyorum.
Ya madem o kadar üzgünsün, o zaman beni mutlu edecek ufak, minicik bir yardım isteyebilir miyim senden?
Cidden mi? Tabii elimden ne gelirse.
Ee, şey diyecektim. Arkadaşlarını sıradaki oyunun alt dövüşleri olması için ikna edersen gerçekten çok sevinirim.
Neden böyle bir şey istiyorsun ki?
Çünkü ben sadece dövüşürken mutlu olabiliyorum. Yani anlatması zor.
Ben anlıyorum. Onları ikna etmenin bir yolunu bulacağım. Ama bu aramızda kalacak. Tamam mı?
Niye ki?
Malum sana kızgınlar. Benim seninle iyi geçinmemi istemiyorlar. Bir de şu Ceren olayını biliyorsun.
Doğru. Bir de o Ceren konusu var ya.
Biliyorum, sen suçlu değilsin.
Sağ ol. Aramızda kalacak. Söz.
Anlaştık.
Anlaştık. Dünyada böyle insanlar kaldı mı be?